Şevket, sen şimdi burada kalıyorsun tamam mı? Bir şey olursa da anında tüyersin.
Yok kardeşim kusura bakma, ben de geliyorum, yalnız bırakmam seni.
Ya Şevket, şuralara göz kulak ol. Bir şey olursa da hemen uzarsın.
Haklısın sen. Bırak bana, bırak, tamam hadi.
Dikkat et.
Seslenmiş olursun.
Saatin 9'u gösterdiği istikamette oturacaksın. Çevrendeki her şey sevgiline ve kardeşine ulaşman için bir ipucu olabilir. İyi değerlendir.
Hoş geldiniz efendim. Siparişinizi alabilir miyim?
Ben biraz sonra vereceğim siparişi. Yolun sonu çok yakın. Ne diyorsun Sokrat? Ne diyorsun?
Hayırdır memur bey? Bir sorun mu var?
Hapishaneden kaçan bir mahkum burada olduğunu ihbarını aldık.
Buyurun.
Ulan Sokrat. Şevket yürü.
Nereye?
Yolun sonuna.
Kertenkele dur!